Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Kanser hastalarının ne kadarı veya daha çok hangi bölümü ağrı şikayeti yaşıyor, ağrı şikayetiyle sizlere başvuruyor?
Peki. Hı hı. Hı hı. Şimdi bizler tabii ki pozitif bilimle uğraşan ve kanıta dayalı tıp ile söylemlerde bulunan ve bilimsel verilerle konuşan hekimleriz ve bilim adamlarıyız. Öyle ben başlayayım cümleme.
Hı hı.
Kanser tanısı konduğunda yaklaşık hastaların %70'inde ağrı olduğu öngörülmektedir.
Hı hı.
Ve kanser hastalarında, kanser tanısı konan hastalarda ağrının nedeni temel olarak 3 tane başlık altında toplanmaktadır. Bir tanesi var olan kanserli organın, yani kanser dokusunun basısına bağlı, yani nerede kitle varsa o kitlerin yer aldığı bölgedeki sinirlerin basısına bağlı, dokuların, kasların, kemiklerin basısına bağlı ortaya çıkan kanserin kendine ait olan ağrıdır. İkincisi uzak organ yayılımı var ise, örneğin bir kemik yayılımı var ise, bir karaciğer yayılımı var ise ya da bir başka sinire atlamış ise kanser, bu dokulara ait ortaya çıkan ikincil bir ağrıyla hastalar karşımıza gelebilmektedir.
Hı hı.
Üçüncü olarak da kanserin kendisinin tedavisiyle ilgili cerrahi olsun, bazen kemoterapi ve bazen radyoterapi olsun. Bunu parantezle açmak isterim. Kemoterapi ve radyoterapi tam tersi var olan ağrıyı tedavi eden algoritmalardır ve tedavi modaliteleridir. Ama bazen ve bazı ilaçlar nadiren de olsa kanserde özel olarak tedaviye bağlı ağrıyı ortaya çıkarabilmektedir.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.